Geçmişten günümüze Türk futbol tarihine baktığımızda öyle büyük futbolcular gelip geçti ki ligimizden. Hem Avrupa hem de dünya futbolunun yıldızlarıydı hepsi adeta. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İşte yolu Türkiye'den geçmiş o dünya yıldızları. Stefan Appiah. İtalya'nın dev kulübü Juventus'tan Fenerbahçe'ye gelen Appiah, orta sahada oyunun hem ofansif hem de defansif yönünü çok iyi oynayabilen bir oyuncuydu. Gösterdiği etkileyici performansla kısa sürede Fenerbahçe taraftarının en sevdiği futbolculardan birisi olmuştu.
Appiah, tutto regolare, c'è Appiah da solo, Appiah, Steve!
Mario Jardel. Türkiye futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi golcülerinden biridir Mario Jardel. Daha önce Avrupa'da iki kez altın ayakkabı ödülünü de alan golcü futbolcu, Galatasaray'a transfer olduktan sonra da bu etkileyici performansını sürdürmüş, Galatasaray'ın aldığı UEFA Avrupa Süper Kupası'nda başrolü oynamış ve Türkiye'ye ilk kez gelen Süper Kupa'nın kazanılmasında büyük pay sahibi olarak Türk futbol tarihine damgasını vurmuştur.
Şut pozisyonu Jardel! Ve gol! Ve gol! Ve gol!
Ricardo Quaresma. Kariyerinde Avrupa'nın dev kulüpleri Barcelona, Inter Milan, Porto, Chelsea gibi takımların formasını giyen Ricardo Quaresma, Beşiktaş'a transfer olduktan sonra da etkileyici performansını devam ettirmiş, özellikle attığı free kick ve trivela golleriyle Türk futbol taraftarını mest etmiştir.
Quaresma, is he going to bend one in here? Quaresma! Oh, yes! What a goal!
Nicolas Anelka. Gol vuruşları ve süratiyle dünyanın gelmiş geçmiş en iyi golcülerinden biri olarak gösterilen Nicolas Anelka, bir dönem Türkiye'de Fenerbahçe forması giydi. Kariyerinde hem kulüp hem de milli takımlar seviyesinde birçok başarıya imza atan Fransız golcü, Paris Saint-Germain, Arsenal, Real Madrid, Liverpool, Manchester City, Chelsea, Juventus gibi Avrupa'nın en önemli kulüplerinde formasını giymiştir.
Still Anelka, and they've scored, Manchester City. Kevin.
Felipe Melo. Dünya futbolunda savaşçı kimliğinin en büyük temsilcilerinden biridir Brezilyalı milli futbolcu. Sahaya çıktığında terinin son damlasına kadar mücadele eden pitbull lakaplı Melo, o bitmek bilmeyen enerjisi ve agresif futboluyla rakiplerine zor anlar yaşatmıştır her zaman. Bu agresif futbol nedeniyle rakipleri tarafından zaman zaman eleştirilse de Türk futboluna damga vuran yıldız orta sahalardan biridir kuşkusuz. Galatasaray'da oynadığı dönemde hem Avrupa hem de lig maçlarında birçok başarıya imza atan Felipe Melo, kariyerinde Cruzeiro, Flamengo, Fiorentina, Juventus, Inter Milan, Palmeiras gibi dünya futbolunun önemli takımlarında forma giymiştir.
O remate e o golo. um a zero para o Galatasaray.
J J Okocha. Afrika futbolunun gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından olan sihirbaz lakaplı futbolcu Fenerbahçe'ye geldiği dönemde attığı goller ve nefis çalımlarla Türk futbol severlerin gönlünde taht kurmuş ve o dönemde on iki milyon euroya denk gelecek rekor bir ücretle Fransız devi Paris Saint-Germain'e transfer olmuştur.
Immer noch J J Okocha, noch ein Dreher, noch einer und drin.
Wesley Sneijder. iki bin on yılında Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan İtalya'nın Inter takımının yıldızıydı Wesley Sneijder.
Ayrıca yine iki bin on yılında Dünya Kupası finali oynayan Hollanda milli takımının da vazgeçilmezi. Öyle ki tam da zirvede olduğu dönemde imza attı Galatasaray'a. iki bin on üç yılında Galatasaray'ın yolunu tutan Hollandalı yıldız hem Avrupa hem de Türkiye Ligi'nde yaptığı müthiş asistler ve attığı jeneriklik gollerle Türk futbol severleri mest etmiştir. Özellikle Şampiyonlar Ligi grup maçlarını Juventus'ta yapılan son maçta Juventus'u yenen Galatasaray'ın golünü Wesley Sneijder atmış ve takımının adını son on altı turuna yazdırmıştır. Kariyerinde Ajax, Real Madrid ve Inter Milan gibi dünyaca ünlü kulüpler bulunmaktadır.
Look out for him to go for. Oh! Magical!
Mario Gomez. Alman devi Bayern Münih ve Almanya milli takımında sergilediği etkileyici performansla dikkatleri üzerine çeken ve bir döneme damgasını vuran Mario Gomez, İtalya'nın Fiorentina takımından Beşiktaş'a kiralık olarak gelmiş ve o sezona damgasını vurmuştur. iki bin beş iki bin altı sezonunda yirmi altı gol atarak gol kralı olmuş ve takımının şampiyonluğunda büyük rol oynamıştır.
Khedira lyfter mot Gomez och då gör han mål! Mario Gomez!
George Popescu. Topu oyuna sokan stoper sözünün Türkiye'deki ilk temsilcisiydi belki de Popescu. P S V Eindhoven, Tottenham ve Barcelona gibi dev kulüplerinde formasını giyen Rumen oyuncu Galatasaray'da geçirdiği dönem boyunca dört lig şampiyonluğu, bir UEFA Kupası şampiyonluğu, bir de UEFA Süper Kupası şampiyonluğu yaşamıştır.
Haydi oğlum! Haydi oğlum!
Samuel Eto'o. Afrika futbolunun yetiştirdiği en büyük golcülerdendir kuşkusuz Eto'o. Türkiye'ye geldiğinde yaşı nedeniyle eleştirilse de Antalyaspor ve Konyaspor'da sergilediği müthiş performanslarla kısa sürede bu eleştirilere cevap vermiş, hem attığı gollerle hem de Real Madrid, Barcelona ve Inter gibi dev kulüplerde kazandığı tecrübeleri genç futbolculara da aktararak Türk futboluna büyük katkı sağlamıştır.
Подача Бейнса. Удар и мяч в сетке! Мяч-то в сетке!
Roberto Carlos. Real Madrid denince akla ilk gelen efsanelerden biridir Roberto Carlos. Öyle bir sol ayağı vardı ki attığı frikikler fizik kurallarını sorgulatırdı bazen. Kilometre rekorları kırardı hatta. Avrupa serüveni Inter'le başlamış, kısa sürede kalitesini ispatlayarak Real Madrid'e transfer olmuş, hem Brezilya milli takımı hem de Real Madrid formasıyla kazanmadığı kupa kalmamıştır adeta. Fenerbahçe'ye geldiğinde de muhteşem kalitesini göstermiş, oynadığı futbol ve attığı gollerle Türk futboluna damgasını vurmuştur efsane sol bek.
A twenty-yard run-up.
Dear, dear, I don't believe it!
Claudio Taffarel, bin dokuz yüz doksan dört ve doksan sekiz Dünya Kupası finallerinde Brezilya milli takımının kalesini koruyan efsane kaleci bir kez Dünya Kupası'nı kazanma sevincini yaşamıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında Amerika'da düzenlenen Dünya Kupası finalinde Brezilya ve İtalya karşı karşıya gelmiştir. Normal süresi ve uzatma dakikaları sıfır sıfır biten maç penaltılara kalmış ve dünya futbol tarihinin en çok konuşulan final maçlarından birinde Taffarel bir penaltı kurtarmış. İtalya'nın son penaltısını kullanan ünlü futbolcu Roberto Baggio penaltıyı dışarı atınca kupayı Brezilya kazanmıştır.
Galatasaray'a geldiğinde de dört kez üst üste lig şampiyonluğu, bir UEFA Kupası ve bir de UEFA Süper Kupası kazanmıştır. Özellikle Galatasaray'ın uefa Kupası finalinde Arsenal'le oynadığı maçta Thierry Henry'nin son dakikalarda kale önünden vurduğu kafa topunu çizgiden çıkarmış, sıfır sıfır biten maç penaltılara kalmış ve Galatasaray belki de bu kurtarışla UEFA Kupası'nı müzesine götürmüştür. Didier Drogba. Bir santrforda aradığınız bütün özellikler vardı onda. Güçlü fiziği, hızı, tekniği, hava toplarındaki hakimiyeti ve son vuruşları kusursuzdu. Yıldızı Fransız takımı Olimpik Marsilya'da parlayan fil dişi sahilli golcü, bu performansıyla Premier Lig devi Chelsea'ye transfer olmuş ve hem Premier Lig hem de Avrupa futboluna damgasını vurmuştur. otuz beş yaşında Galatasaray'ın yolunu tutan Didier Drogba, forma giydiği bir buçuk sezonda toplamda elli üç maça çıkmış, yirmi gol atarken on üçte asist yapmıştır.
Piatti's ball, oh, Drogba! Wonderful! What a finish!
Alex de Souza. Fenerbahçe forması giydiği iki bin dört iki bin on iki sezonları arasında iki kez gol kralı olma başarısı da gösteren Brezilyalı on numara, Fenerbahçe forması giydiği dönem boyunca çıktığı üç yüz kırk maçta yüz yetmiş gol atmış ve lig tarihinde yüz gol barajını aşan ilk yabancı futbolcu olmuştur. Brezilya milli takımında da çıktığı altmış sekiz maçta otuz gol atmıştır. İstatistiksel olarak Türkiye Ligi'nde birçok rekor kıran Alex de Souza, aynı dönemde futbol oynamasalar da Galatasaraylı dünya yıldızı George Hagi ile kıyaslanmış ve birçok futbol severin Hagi mi Alex mi sorusunu sormasına neden olmuştur.
Face again for Alex. He's just scored one. He's going to score another.
George Hagi. Pele ve Maradona ile kıyaslanan ender futbolculardan biriydi George Hagi.
Contraatacăm periculos. Hagi în luptă cu Maradona. Cei
Öyle ki futbol severler ona Karpatların Maradona'sı demişti. Mesafe tanımaksızın sol ayağıyla vurduğu şutlar, attığı goller, mükemmel tekniği, saha içindeki liderlik ruhu ve kazanma hırsıyla hem milli takım hem de kulüp takımlarının vazgeçilmezi olmuştur Karpatların Maradona'sı. doksan dört Dünya Kupası'nda sergilediği performansla Barcelona ve Real Madrid gibi dünya devlerinin formasını giymiş ve otuz bir yaşında yolu Galatasaray'la kesişmiştir. Kariyerinin zirvesinde bu dönemde yaşamıştır George Hagi. Galatasaray formasıyla çıktığı yüz otuz iki maçta elli dokuz gol atarken elli bir de asist yapmıştır. Sarı kırmızılı formayla bir uefa Kupası, bir UEFA Süper Kupası, dört lig şampiyonluğu, iki Türkiye Kupası ve yine iki defa da Türkiye Süper Kupası kazanmıştır. Onu Türkiye'de oynayan diğer yıldız futbolculardan ayıran önemli bir özellik vardır. Türkiye tarihinde ilk kez Galatasaray'la kazanılan uefa Kupası ve UEFA Süper Kupası onun forma giydiği dönemde kazanılmış ve bu maçlarda gösterdiği etkili performanslarla bu kupaların kazanılmasında büyük pay sahibi olmuştur Karpatların Maradona'sı.